Dostlar günaydın. seksen bir il seksen bir fidan ormanlar için yürüyorum sloganıyla çıktığımız yol ve macera değişerek devam ediyor. Yoldaşın yavruları oldu. Doğum kampımız devam ediyor. Bugün üçüncü gün mü, dördüncü gün mü ne? Salı günü gelmiştik öğleden sonra. Çarşamba, Perşembe, Cuma. Üç gün geçmiş. Abi buradan toparlanıp gitmek istiyorum. Daha güzel, daha uygun bir yer bulup oraya kamp kurmak istiyorum. Çünkü geçen de söyledim ya, burada ben de yoldaşlar rahatsız oluyoruz. Ama yoldaşın yavruları daha yeni, hareket ettirmesem mi acaba diyorum. Arabanın içine yatıracağım yoldaşla birlikte. Eğer yatarsa yoldaşla o zaman yol alacağız. Yok yatmazsa sadece yavrular arabada olacak. O zaman da sürekli kısa kısa durarak yoldaşı yavrularıyla buluşturup emzirerek yola devam edeceğiz. Arada yoldaş yavrular emzirmeyi bırakıp uyuyor ya, emmeyi bırakıp uyuduklarında arabaya alırım, öyle gideriz. Velhasıl güneşten rahatsız oluyorlar diye azıcık ısınsınlar. Hı. Hı hı. Mızık mızıklar bak. İki siyah, bir siyah beyaz. Evet abi. Durum bu. Şimdilik toparlanma niyetindeyim ama fikrim de değişebilir. Bakalım az sonra görüşürüz. Evet abi, yoldaşın yuvası burasıydı. Bayağı uğraştım, kazdım. İki gece kaldı herhalde burada. Bir gece kaldı. Şimdi gidiyoruz. Uzun duracağımı düşündüğüm için yaptım burayı ama burası bize göre değil abi. Yoldaşın da doğum serüveni bitti. Şimdi bunu kenarıya taşıdım. Zaten yavruları alınca kendi geliyor. Değil mi kız? Bebişler üç günlük oldular. İki günlük mü? İki günlük. Abi toparladım eşyalarımı. Şimdi son bir çevre düzenlemesi. Aldığımız gibi bırakıp yola gideceğiz. Bir kahvaltı falan bir şeyler yaparım. Yanıma da biraz erzak alırım. üç kilometre sonra Yalıköy'e kadar. Belki gideriz, belki yolda dururuz. Bakalım ya nasip. Evet abi, yollardayız. İlk kamp yerimizi beğenmedik. Doğumdan iki gün sonra daha güzel yer bulmak için yollardayız.
Maytap'ın doğumuna yirmi beş gün kala bir aylık yavruları yeni popülasyon diyerek sokaklara sığdıramadığı o yavruları ben arabama sığdırdım. E haydi gidelim. Bundan sonra bir süre yol böyle. Az eziyet var. Şurada bir çeşme varmış. Az burada dinlenelim bakalım. Bebişler ne yapıyorsunuz? Abi arabanın titreşiminden çok güzel uyuyorlar yalnız. Bu vibrasyon onlara iyi geldi. Yoldaş da normalde arabaya bindiremezdim. Hemen atlar giderdi. Yavrularını arabaya koydum. Yavrular mızıklayınca kendisi atladı arabaya hemen. Garibim. Yavrularına mı baksın, benimle yola mı gelsin? İkisinden de vazgeçmiyor ama. Bak yalıyor, temizliyor. Evet abi, üç yavru olması biraz sevindirici. Bayağı sevindirici. Çünkü yollar rampa ağır, onları yetiştirip sahiplendirmek zor olurdu. Ama üç tane kimseye sahiplenmese bile benim peşimde gezerler. Yoldaş böyle ağırlık yapıyor. Normalde önde o denge sağlar dedim ama ağırlığı biraz aktarmak lazım bu tarafa. Rampalar çok çok zorluyor bizi. Haydi bakalım, az sonra görüşürüz. Yoldaş, kızım çok ağırsın ya. Abi rampalar fena. Çanta sırtta, elde araba. Oy. Yollar çok dar. Bakalım şimdi bir gölgelik bir yer bulalım da bir daha dinlenelim. Ara ara dinleniyoruz. Şu Yalıköy bir görünür şimdi muhtemelen. Hadi bakalım, mızıklamayın kız. Durunca mızıklıyorlar. <laughs> Evet abi, rampalardan çıktık. Bayağı bir rampa. Herhalde kısmen bir tepe noktasına ulaştık. Burada Pelit dibi kahvaltı ve pide salonu var. Tepe bir nokta. Karadeniz manzarası, Fatsa manzarası muhteşem abi. Dey oralardan geldik be. Ne yollar gelmişiz abi. Şurası Bolaman'dı. Hemen burası baksana. Şu bayrağın olduğu yerde solda koyda plajda kalmıştık.
Böyle dolandık geldik. Oy abi, şimdi bir şey aklıma takıldı. Şöyle az çökeyim. Sağlam mı bunlar? Şimdi yoldaş belki de yavrularıyla kalmak istiyor olabilir. Bunu tam anlamıyla test etmedik. Ben su doldurmaya, bir şeyler yemeye, alışveriş yapmaya falan gittiğimde yavrularını bırakıp geliyor benimle. Ama bunu tam anlamıyla giderek test etmedik. Belki de günaha giriyoruz, zulmediyoruz. Şimdi bunu test edeceğim. Yavrularını indireceğim. Ben yola gidiyormuş gibi yapacağım. Yoldaş eğer yavrularının yanında mı kalacak, benimle mi gelecek veya gelmek isteyecek mi, mızıklayacak mı? Ona göre eğer halinden memnun kal- kalmak isterse yavrularıyla birlikte, artık onu emanet edecek en uygun bir yerde yavrularıyla birlikte emanet eder gideriz. Yani sadece burada bir test yapacağız. Haydi bakalım, az dinleneyim, sonra görüşürüz. Dostlar, evet, yoldaşı indirdim. Biraz karnını doyuruyoruz. Şimdi burada bırakıp gider gibi yapacağım. Bakalım derdi ne, niyeti ne? Eğer kalır da gelmezse, gelmeye çalışmazsa demek ki güvenli bir yerde kalmak istiyor diyeceğiz. Alacağız, güvenli bir yere götüreceğiz. Yok çıldırırsa benim peşimden yol boyu macera devam edecek. Hadi bakalım. Evet abi, bu güzel manzaralı yerde biraz istirahat ettik gölgede. Fatsa manzarası. Bolaman sırtları diyelim. Şimdi yoldaş orada indirdim. Dinleniyor. E, kemiğini yedi, suyunu içti. Yavrularını emziriyor. Sırtlandım çantayı şöyle arabayla gider gibi yapacağım. Bakalım tepkisi ne olacak. Hadi görüşürüz yoldaş. Yavrularınla sana iyi mücadeleler. Yatıyor. Bakalım gelecek mi?
Yavrularını bıraktı, benle geliyor abi ya. Kıyamam ya bak. Kızım. Yavruların ne olacak? Abi demek ki kararımız doğru. Yoldaş ve bebişleriyle yol devam edecek. Anlaşılan bizi bırakmaya niyeti yok. Yavrulardan vazgeçerim, senden vazgeçmem dercesine peşime kalktı geliyor. Haydi alalım yavruları. Yoldaş yine yerine geçti. Abi hemen aşağısı da Yalıköy'müş. Şimdi bu tepe manzaradan çok güzel görünüyordu yalnız ha. Fatsa manzarası. Şimdi böyle Yalıköy'e inelim. Belki Yalıköy'de güzel bir yer denk getirirsek kalırız. Olmadı ilerleriz. Bakalım duruma. Hadi gidelim. Evet. Yol devam ediyor abi. Yalı'dayız. Yalıköy. Burası bayağı kasabadan büyük ilçe gibi bir yer. Bugün de pazarı varmış. Çok kalabalık. Çarşıda bayağı büyük. Bir ekmek arası bir şey yaptırdım. Yola devam ediyorum. Burada çok kalabalık. Kalınmaz burada. iki kilometre ötede Delice Su mu, Belice Su mu öyle bir plaj var. Bir gidelim bakalım, orası daha iyi gibi. Yoldaş ve yavrular uyuyorlar. Arabanın titreşimi onlara iyi geldi. Arada bir iniyor yoldaş. Yavruları uyutunca sonra geri atlıyor kendi arabaya. Şimdi neredeyiz abi? Yalıköy'den çıktık. Belice Su'ya geldik sayılır. Hemen şu tepenin arkası Belice Su plajıymış. Orada güzel bir sahil görünüyor. Bilmiyorum. Ön yargılı konuşmak istemiyorum ama ee, inşallah tahmin ettiğimiz gibi güzel bir yerdir. Şöyle bir ağaç altı gölge bir yer bulursak oraya kamp kurabiliriz. Bakalım birazdan belli olur. Az dinleniyoruz durakta. Burada mı yatsam acaba ya? <laughs> Yol üstü burası abi. Hadi bakalım. Hala duraktayız. Bir saatten fazla oldu buradayız abi. Bir tane pompa aldım markette. otuz lira. Kıytırık pompa böyle hani alma beni dercesineydi ama dedim ulan kötü zamanda benzinlik falan denk gelmez, patlar. Ani durumda işe yarar, hafif bir tane bulundurayım diye aldım, otuz lira verdim abi. Teker inikti bayağı. Dedim hadi hem bir şişireyim hem de deneyim. Komple indirdi tekeri. Bir gram üflese hava. Çöp.
Allah'tan karşıda alüminyoncu var. Ne o? Teknoplast. Orada kompresör varmış da tekeri şişirdik tekrardan. Yoldaş kemiklerini yedi. Dünden kalmaydı bunlar, kokuyor diye çöpün yanına döktüm abi. Büyük kısmını yine yoldaş yedi. Sonra baktım bir kedi geldi yiyor da. O da anne, onun da yavruları var. Karşıda dükkanda yavrusunu gördüm. Yavruları emziriyor. Azıcık yatsınlar bakalım. Hemen şurası aşağısı, köşeden baktım geldim, güzel bir plaj var abi. Herhalde oraya iner kamp atarız bugün. Hadi bakalım. Belice su sahillerine geldik. Burası dere. Böyle denize karışıyor. Nereye çadır kuracağız ona bakıyorum. Pek uygun bir yer yok gibi. Karşıda bir çadır kur- kurmuş olanlar var ama orası da çok kalabalık. Sakin, tenha bir köşe bulabilirsek az sonra belli olur. Kamp kuralım. Dostlar, kurulduk Belice sahiline. Çok güzel bir yer değil. Yani kamp olarak neşe verici bir yer değil. Denizi güzel. Yokuştan aşağı indim buraya. İnmişken bir daha çıkmak zor geldiği için buraya kamp kurdum. Hem de yoldaşı hamile, yeni doğum yaptı. Kısa mesafeler dışında yürütmüyorum. Zaten yürümüyor, arabanın içinde geliyor da. Sarsıntı iyi gelmez diye. Böyle plaj plaj iki üç gün kalıp iki, iki gün iki gün öyle öyle e, yani tam anlamıyla durmadan e, slow motion yolculuğa devam edeceğiz diyelim. Şöyle yine brandamı gerdim gölgelik. Çadırı da buraya düzlüğe kurdum. Yanımda da komşular var. Burada da arkadaşlar buralılar e, midye pişiriyorlar. Bildiğin kayalıklardan midyeyi topluyorlar. Kay, şeyde ateşin üstünde közleyip yiyorlar abi. İlk defa gördüm midye pişirildiğini. Normalde biz içinde pilavla görürüz. Neyse. Ben bir denize gireceğim abi. Sonra gelir burada otururuz. Videolar var yetişmesi gereken. Hadi bakalım. Yoldaşın da yavruları uyuyorlar. Emdiler. Baksana nereye gelmiş bak. Çok da bunlar. Allah'a emanet abi. Evet abi. Denize girdim çıktım. Çok güzelmiş denizi, rahat. Ama hemen derinleşiyor. Gerçi ideal ya.
dört metre falan gidiyorsun, derinleşmeye başlıyor. Yerimizi de ayarladık. Buradayız. Çadır burada. Ben buradayım. Çay yapacaktım. Gerek duymadım. Burada arkadaşlar soğuk çay almışlar. Fazla almışlar. Bana verdiler. İçemeyiz abi dediler. Bir tane hiç açılmamış var. Bir de bu var. Abi yoldaş yatıyor. Yavrular da emdiler, yayıldılar oraya. Keyfimiz yerinde. Bolaman'dan bir tık daha iyi burası. Şöyle kayalıkların, ormanların dibindeyim. Gü- güneş de buradan doğacak. Yani öğlene kadar gölgedeyiz. Öğleden sonra da bu taraftan gölgeliğimiz var. Yerimiz güzel. Yakında cami var. Şurada tuvaletler var. Başka kampçılar da var. Kalabalık burası. Deniz de güzel. Manzara iyi. Şurası Timsah Adası'ymış. Ada değil de timsah burnu gibi tepeden bakınca daha çok benziyormuş. Ben ilk defa duydum ama bayağı ünlüymüş galiba, öyle dediler. Bugünlük de benden bu kadar. Abi Belicesu plajındayız. Küçük bir köy gibi, yazlık yerleşim yeri gibi bir yer. Bugün buradayız. Yarın da kalmak istiyorum. Sonrası ne olur? Ya nasip. Bana müsaade.